Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta mod tanıtımı yapacağım. İlk defa bir tane mod tanı- tanıtımı yap yapacağım. Eskiden yapmıştım ama YouTube'a gönderememiştim. yirmi dakikalıktı. on dakikadan on bir dakikadan sonra artık YouTube paralı istiyor. Para veremediğimden dolayı yani on dakikadan sonra videolar çekemem. on bir dakikadan sonra. Arkadaşlar bugün size dünkü videomdan söylediğim gibi bir tane mod paketi göstereceğim. Yeni bir köylü. Oyun donuyor. Hadi. Arkadaşlar e, mod paketimiz bir tane yeni bir cadı. Aynı köylüdür ama çok canı var arkadaşlar. Bu arada Survivor'dayken ona dalarsanız o size öyle bir dalar ki arkadaşlar. Görseniz düz. Tamam. Her zaman gündüz. Tamam. Arkadaşlar ağ açılana kadar video durduruyorum. Arkadaşlar videoya devam ediyorum. Mod paketinde e, yumurtaların arasından yeni bir yumurta türü geliyor. Bu değildi. Neredeydi o tür? Hmm, yağmacı, çapulcu, gezgin tüccar, köylü, uyandırıcı, sinir bozan, güzel, gümüş balık. Ben bir büyü kitaplarına bakayım. Belki yeni büyü gelmiştir. Arkadaşlar bir sorun çıktı. Ben videoyu durduracağım şimdilik. Arkadaşlar sorun oldu mu bilmiyorum ama bakalım bir tekrardan. Olmazsa ben ne yapacağımı biliyorum. Bekle bakayım. Büyük kitapların yanına gidelim. Yok. Arkadaşlar videoyu durdu- durdurmama gerek yok. Ayarlara gireceğim. Hadi. Arkadaşlar e, bu arada istediğiniz bir oyun varsa onun serisini çekebilirim. Size söyleyeyim. Yorumlara yazıp o oyunun adını söyleyebilirsiniz bana. Ha arkadaşlar ben buldum. Video durduruyorum. Arkadaşlar videoya devam ediyorum. Hala bulamadım. Bu moda bir şey mi oldu ya? Ben bu modu indirdikten sonra denemiştim. Çalışıyordu.
Ee, bunlardan birisi olmasın mı? Enderman, Çapulcu, Yağmacı, Phantom, Zombi Köylü, Gezgin Tüccar, Köylü, Günür Bozan, Uyandırıcı, Baltalı Köylü, Sulaker, Blaze, Ghost, Ghost, Zoglin, Piglin, Piglin mi? Ha. Hoglin, Yol Gezer, Magma Küpü, Enderman, biliyorum ben bunları. Zombi Pig. Hmm. Arkadaşlar e, o zaman size gösteremedim. Ama başka bir şey gösterebilirim. Ne gösterebilirim? Ne? Arkadaşlar e, size ben başka bir şey göstereceğim. Video durdurayım. Arkadaşlar buldum ne yapacağımızı. Bir tane kılıç alacağız. Şunu alalım. En büyük canlılarla savaşacağız. Bu olsun bu videomuz. Başka bir mod paketi kuracağız arkadaşlar sonradan. Şimdi zırhımızı giyelim. Giy. Evet. Giydim. Giydim. Tamam. Giy şunu. Giydim. Şimdi arkadaşlar e, şuradan ençli altın elma alacağız. Ençli altın elma. Bir tane yay. Hmm, bir de zehir oku alalım. on beş saniyelik alalım. Bir de yay alalım. Şunu arkamıza takalım. Şimdi arkadaşlar demir...
Hayır.
Arkadaşlar bir sorun oldu. Arkadaşlar videoya devam ediyorum. Devlerle savaşalım diyorum. Oha. Kaçın. Kaçın. Altın elmayı. Ye. Ye dal. Ye dal. U, u, dal. Zehir oku. At. Artık. Zehirlendiği için yavaşlattı. Öldü. Bir dev öldürdük şu anda. Tam bir dev öldürdük. Şimdi arkadaşlar demir golem öldürelim. Ne oldu ya? Başka bir yere girdim. Ha. Tamamdır. Demir golemle şeyi öldüreceğim. Bu sefer ikisini yan yana öldüreceğim. İkisi de bana saldıracak. Ben tek başıma öldüreceğim. Zor olacak gibi. Kattık.
Kattım. Hmm. Şimdi çapulcayı da katayım. Çapulca. Oha! Dur. Dur. Dur demir golem. Lan dur. İkiniz bana saldıracaksınız. Kavga etmeyin. Öldü. Çap çapulca. Dur. Öldü. Demek ki ne kadar da güçlüymüşüz lan. Dur ben bundan binlerce katacağım. Kafayı yedim. <laughs> Bu ne lan? Lan ordu geliyor. Ordu dur. Hayır. Beni öldürecekler. Hayır. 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 Hayır ölmek istemiyorum. Hayır. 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 Hayır ölmeyeceğim. Hayır. Ölüyorlar. Ölün lan. Ölün. Ölün. Kaç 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 kaç. Peşimden geliyorlar mı? Geliyorlar. Büyülü altın elma yiyeyim. Yedim. Durun. Ben şunu atacağım. <laughs> Öl. Öl. Hadi öl. Hayır. Hayır. Öl. Öl. Ölsene. Öl bakalım. Öl artık. Öl. Arkadaşlar yine savaşı biz kazandık. Güçlüymüşüz. <laughs> Arkadaşlar bir şey yapmam lazım. Şimdi çıktı. Arkadaşlar videoyu beğenip like atıp abone olup yorum atarsanız sevinirim. Herkes görüşürüz. Bye.